Dinleyicimiz dedi ki, bir arkadaş dedi, akşam dedi girdi, girdiği halde hemen ikindiye kılmamış, ikindiye ne dedi, akşam biraz sonra kılacağım. Yanlış bu. Yanlış vermiş Bir kere akşam girdikten sonra ikindi vakti bitmiştir. Akşam girdikten sonra ikindi ancak vakti bitmiştir. Ancak kaza kılınabilir. Ancak kaza sıkılabilir ve e, e, oraya kaldıysa önce akşamı kılar sonra e, ikindiği kaza Tertip sahibi ise önce. Tertip sah önce ikindiği kılar sonra onu geciktirme durumu falan söz konusu değil. Bir kere yanlış anlamış o. Asrı evvel ile saniyi karıştırmış. Birbirine karıştırmış. Ancak şu hüküm var. Onu yanlış anlamış olabilir. Mesela Hanefi mezhebinde akşama bir dakika var. Girmeden hemen niyet ettim ikindi namazının farzını kılmaya Allahu Ekber dedi. Elini aynı şekilde kamet elini bağladı. Akşam okunmaya başladı. Akşam girdi. Akşam girdi. Bu bozmaz namazını buyuruyor Hanefi mezhebinde. Devam edecek. Vakit yani akşam girmeden önce iftida tekbiri aldığı için vaktinde kılınmış oluyor. Kazaya kalmış olmuyor buyuruluyor. Ama Maliki ve Şafii mezhebinde bir rekat kıldıktan sonra akşam girmez, girerse o da vaktinde kılınmış olur. Hanefi mezhebinde iftida tekbiri kafidir. Belki bunu okumuştur, bunu yanlış anlamıştır. Ama vakit girdi diyor. şimdi ne işimiz ki vakit sorular. girdikten sonra şey yapıyor bu bir. On sana yani e, şimdi diyelim ki bir kimse yani bu dinleyicimiz tabii bir kimse e, öyleyi asr evvelde kılamadı. Asr-ı saniyede kıldı. Yani yok özür dilerim. E, öyleyi e, bildirdiğimiz o vakitte değil de asr evvelde kıldı bazı imamlara göre ikindi girmişti diyor. Girmişti. Ee, ama e, İmam Hazretleri'ne göre girmedi diyor. O İmam Azam Efendi göre öğleyi orada kıldı. İkindiyi az saniyede kılması lazım bunun. Hemen arkasına ikindiyi kılamaz. Onu karıştırmış efendim. Efendim hakikaya nasıl niyet diyeceğiz? mesele geldim ben Mustafa Bey'e dedim ki benim işte e, oğlum oğlumun veya kızımın akikasını kesmek için eğer kesiyorsan sen vekil ettim diyeceksin kafi. Yok alması kesmesi dağıtması şey yapacaksam e, işte kızımın akikasını almaya kesmeye kestirmeye dilediği şekilde e, dağıtma dağıtmaya seni vekil ettim diyeceksin parasını verip gideceksin o kadar. Efendim bir arkadaşımız e, işte gazete dağıtıyor dedi kalp krizi geçerek vefat etti. Yani büyükler karşılamış mı elbette. Yani samimiyeti de Elbette karşılar. İkinci dinleyicimiz namazda e, e, işte birinci rekatta uzun, ikinci rekatta kısa okunacak. Ama dık, ihlası okuduk arkasına, felak okuruz. Yine adayına ihlas okuruz. Şimdi dinleyicimiz öğrenmiş onları. Felak ihlası uzun. Yani üç ayet daha uzun okumadığı müddetçe okunabiliyor. E, mesela Kevser 3 ayet, İhlas 4 ayet. Okunabilir mi? Okunabilir. Vel Asr 3 ayet, İhlas 4 ayet. Okunabilir mi? Okunabilir. Vel Asr 3 ayet, İzaca da 3 ayet. Okunabilir mi? Tabi problem yok. Efendim e, teyemmümle de Kur'an-ı Kerim okunabilir mi? Elbette herhangi bir mahsuru söz konusu değil. Son dinleyicimiz ben dedi, e, dedi usul icap eden bir durum olmayacak. O, Hocamızla hayattayken şey yapmıştık, efendim e, öyle kesin konuşmamalı, kesin konuşmamalı. E, yine maalike de, e, taklidi devam etmeli, onu mahsul olmaz. Peki efendim çok teşekkür ediyoruz vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı. Biz teşekkür ederiz efendim. Sevgili dinleyicilerimiz bugün de programımızın sonuna geldik. Yarın yine aynı saatte buluşmak ümidiyle hoşçakalınız.